Hoş geldiniz, infonomy burada. Bu bir Xiaomi 15T Pro ve bugün size bu cihazı kurtarma modu üzerinden nasıl hard resetleyeceğinizi göstereceğim. Başlamadan önce hızlıca bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu tür bir sıfırlamayı ekran takılmasını gidermek için yapabilirsiniz. Eğer neden olduğunu bilmediğiniz bir sorun varsa bu işlemi uygulayabilirsiniz. Bunu yapmak için güç tuşu ve ses açma tuşuna aynı anda basılı tutun ve ardından cihazınızı kapatmak için yukarı kaydırın. Şimdi cihaz tekrar kapandığında aynı iki tuşa, yani güç ve ses açma tuşlarına basılı tutun ve Xiaomi logosunu görene kadar ikisine de basılı tutmaya devam edin. Bu noktada güç tuşunu bırakın ama ses açma tuşuna basmaya devam edin. Bu işlem bizi kurtarma moduna yönlendirecek ve burada yukarı veya aşağı gitmek için ses tuşlarını kullanarak gezinebilirsiniz. Verileri sil seçeneğini seçmek istiyorsunuz. Seçtikten sonra güç düğmenizi kullanarak onaylayın, tüm verileri sili seçin ve onaylayın. Bu sadece 10 civarı falan alıyor. İşte oldu ve bitti bile. Şimdi ana ekrana dönmek için güç düğmesine birkaç kez tıklayacağız. Mini, yeniden başlat, sistemi yeniden başlat ve bu işlem cihazınızın arka planda sıfırlanmasına devam edecek ve bu işlem yaklaşık 2 dakika kadar sürecek. İşlem tamamlandığında Android kurulum ekranı karşımıza çıkacak. Bu ekran benim için göründüğünde geri döneceğim. Ve gördüğünüz gibi işlem şimdi tamamlandı ve cihazınızı istediğiniz gibi kurabilirsiniz. Eğer bu size çok yardımcı olduysa beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve izlediğiniz için teşekkürler.